Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle üçlü ilişkilerde son durum. Aklımızdaki kişinin üçüncü kişiyle gündeminde ve durumlarında neler hakim? Sizlerle detaylı bir şekilde bunun açılımını yapacağız. Açılımımız her zaman olduğu gibi kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben her zaman olduğu gibi kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak, videomu beğenerek ve abone olduktan sonra zil bildirimlerinden tümünü işaretleyerek bana destek olabilirsiniz. Bu konuda hepinize çok teşekkür ediyorum canlarım. Ee, tekrardan hayırlı kandiller. Bu gece ettiğiniz duaların, yaptığınız ibadetlerin inşallah kat ve katı e, güzellik olarak, huzur olarak, sağlık olarak, aşk olarak, para olarak e, sizlere geri dönsün. Dualarımızdasınız. Bizleri de dualarınıza et, eklemeyi unutmayın canlarım. Haydi sizler niyetlerine dahil olurken ben de şöyle bir kartlarımı karıştırıp sizlerle seçmek istiyorum. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle veya üçüncü durumla gündemi neymiş? Tabii bu e, illa ihanet ediyor, aldatıyor olarak algılamayın. Üçüncü durum aileler olabilir, sosyal çevre olabilir, para olabilir. Hikayenizde her ne varsa. Durum veya üçüncü kişi. Bunlarla ilgili gündeminde neler hakim? üç, dört, beş, altı. Bu tarafı ben sizin için niyet aldım. Bu tarafı da bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncü kişi ya da üçüncü durum. Hikayenizde her ne varsa onun için niyet aldım canlarım. Hem size karşı gündemi, duygular, düşünceler, enerjiler hepsine bakacağız. Hem de üçüncü kişiye karşı bakalım bizlere neler verecek. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şöyle bakalım, bana ve kartlarıma enerjilerinizi gönderin canlarım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet. <clears throat> Ne yapsak? Şöyle bir, iki, üç. Şundan da almak istedim. Evet. Şimdi canlarım, bunu da böyle ayırdım. Bir de şu destemden alıyorum ve beraber açılmamıza geçiyoruz. Çok merak ettim. Bakalım, uzun zamandır üçlü ilişkilere kanalımızda yer vermiyoruz. Evet. Bu kadar kafi. Şimdi aklınızdaki kişinin bu destem, destem değil gerçi, deste seç değil. Bu kartlarım aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı duyguları, düşünceleri, eylemleri, ruh hali olacak. Bu destem de size karşı. İlk önce tabii ki ben sizlerle başlamak istiyorum. Bakın kavuşmakla açtı, gördünüz mü? Sarılmak, aynı çatı altında olmak, ilişkiyi güzel bir boyuta taşımak. Bakalım neler anlatmak istiyor, ne demek istedi bize? Şöyle mi yapsam? Ve aranızda bakın kader çarkını verdi. Yani kadersel bir sürecimiz var. Henüz bir şeyler, hiçbir şey bitmedi. Arada yarım kalmışlıklar var diyor. Bakalım.
Evet, bakayım gözüküyor mu? Süper. Bir kere aşk mesajlarınıza baktığımızda bugün de vardı bu. Kırmızı işaretlere dikkat et. İşaretler sizi uyarıyor diyor ve güvenli sevgi. En yüksek enerjiyi vermek ve almak için kalbinizi birbirinize karşı açın dediği bir aşk mesajı da gündeminizde hakim olarak gözüküyor canlarım. Evet, şöyle koyalım bunları da. Hadi bakalım. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin ilk önce size karşı enerjilerine baktığımızda e, aranızda öyle bir fırtına kopmuş ki aslında. O kadar sorun, o kadar sıkıntı, o kadar fırtınalı bir süreçten geçmişsiniz ki bu durum şu anda hem onu çok düşündürüyor hem de çok fazla kaygı enerjisi çalıştırdığını bizlere söylüyor. Yani gelecek kaygısı, sizle olma kaygısı, önünü görme kaygısı, buna dair bir takım enerjiler içerisine girdiğini bizlere söylüyor. Şu anda diyor senden bitişimiz, senden bu ilişkinin son buluşu fırtınalı, kaoslu veya çok şiddetli bir tartışmayla oldu diyor. Ama hala aklının sizde olduğunu, sizi düşündüğünü, sizi merak ettiğini, sizin onda olup olmadığınızı öğrenmeye çalıştığını ve ee, onu unuttunuz mu? Aklında da bir o kadar soru işaretleri takılı kaldığını bizlere söylüyor. Bunları düşünüyorum diyor. Enerjileri bunlara veriyorum diyor. Ee, hem yaşadığımız sıkıntılara <coughs> odaklıyım, hem de bir takım konuları düşünüyorum. Seni düşünüyorum dediği bir enerjiden geçtiğini de görüyoruz. Ve açılışımızı değnek dörtlüsüyle yaptık. Değnek dörtlüsü biliyorsunuz bizim kale gibi sağlam bir ilişkimizi temsil eder. Ayakları yere basan güçlü ve istikrarlı bir ilişki içerisinde olduğunu. Hatta e, şimdi size karşı samimiyet kavramını çoktan kaybetmiş. Sizle ne kadar aynı çatı altında buluşmak olsa da, aynı gündem altında buluşmak olsa da o samimiyeti bir türlü aranızda koruyamamış. Aslında dileğim sensin dediği bir süreci var. Arzu ettiğim sensin ama bir türlü sana karşı, daha doğrusu en başta kendime karşı, daha da sonra da sana karşı samimi olamadım. Ama Buna dair bir utanç duyuyorum. Şu anda ee, bir şeyleri kendi kendime kabullenişe geçtim. Bu kabullenişe geçtiğim konulardan biri de denge. Seninle olan ilişkime, seninle olan sürecime, hayatta, hayatımda başaramadığım sıkıntılı gündemleri dengeye oturtmak istediğim bir gündemden geçiyorum. Bunun için de yeniden doğuş, yeni bir hayat, her şeye sıfırdan başlamak, değişmek. Artık kendi kendime bu konuyla ilgili bir kabulleniş içerisindeyim diyor. Ve e, şimdi mücadele etmek, güçlü olmak size karşı en büyük arzularından biri. Birçoğunuzun aranızda çocuk bağlantısı olabilir. Bazılarınızın çocukluk aşkı olabilir. Ya da kısa süreli bir ilişkidir ama bir şeyler çok fazla dolu dizgin yaşanmış olabilir. Ee, bunu da düşünüyor. Ve bunları düşünmek bile, bunları hissetmek bile benim artık mücadele etmeme ve beni güçlü kılmaya itiyor. Ben artık manevi yönden de güçlenmek, zorlukları aşmak, sıkıntıların sona ermesini istiyorum ve bunun için meditasyon ve dua da ettiğim bir süreçten geçiyorum dediği gündemi de söz konusu. Ve bir diğer düşüncesi gündemi size karşı diyor ki, çok güzel verdi. Sana bahane gibi gelecek diyor bak. Ben sana bu konuda belki defalarca kez bahane sundum. Bah- ya da sana bahanelerle geldim ama şu anda gerçekten içim hiç rahat değil. Başımı yastığa hiçbir şekilde rahat koyamıyorum. Uyuyamıyorum, yatamıyorum, vicdan azabı çekiyorum, huzursuzluğum var. Belki gözyaşları içerisinde uyuyor, uyanıyorum. Bir kere kötü giden aile ilişkilerinden bahseder bize. Aileden uzaklaşmak ve kendini manevi yönden zayıf hissettiği bir süreci var. Hani dedik ya burada manevi yönden güçlenmek istiyor. İşte bu manevi yönden bir kere aile denilen bir kavram yanında yok. Ya da var gibi gözüken ama kötü giden aile ilişkileri var. Ve bu insan aileden uzaklaşmayı tercih etmiş. Ve altında bize kahkaha kartını vererek hani burada gülmeyi unuttum. Bana iyi gelen ya da tek insan sendin. Ben gülmeyi dahi unuttum dediği bir süreçten geçiyor. İşte burada uykusuz, huzursuz gecelerini dile getiriyor. Uykum kaçıyor, uyuyamıyorum, rahat edemiyorum, mutsuzum. Sana bu durumların hepsi bahane gibi gelebilir ama bu durum benim değişmeyen tek gerçeğim. Benim belki senden başka kimsem yok. Zaten ailemle ilgili kötü, ailemle kötü giden bir ilişkim var.
Hmm, hayatımda birçok konuyu dengeye oturtmakta veya dengede tutmakta zorluk da çekiyorum. Artık huzuru bulmam lazım diyor. Ve bakın burada ruh eşi verdi. Aranızda sizle aranızda ruh eşimsin diyor. Evet, alınacak dersler var ama aramızda güçlü aşk duygusu da var. Aşk acısı çekiyoruz ya da sürekli seninle inişli çıkışlı bir ilişki biçimimiz vardı. Ben şimdi seni, seni ve kendimi tanımaya çalışıyorum. Ben özellikle çok kontrolcü, çok otoriter, çok e, kurallar benim elimde olsun, şartlar benim de elimde olsun. Bu şekilde ilerleyen bir yapıdaydım ama bir yandan da gözüm, bir gözüm senin üstündeydi. Ve senden şu anda bir kısır döngü içerisindeyiz diye hissediyorum. Monotonluk var. Sanki ruhsal uyku durumu içerisindeyiz. Yenilikleri göremiyorum. Ve en acısı da ne biliyor musun? Sana karşı olmayan eylemim. Geçemediğim eylem. Atamadığım adım. En acısı da beni de en sıkıntıya götüren durum bu. Ama umut ediyor muyum? Evet, umut hep var. Yani umut ediyorum ki kavuşacağız. Birleşeceğiz. Artık o aramızdaki kısır döngüyü, artık aramızdaki o kısır süreci bitireceğiz. Çünkü bakın üstü de kader çarkı. Aramızda bir şeyler bitmiş değil, yarım kalmışlıklar var. Evet, alınacak derslerimiz var. İnişli çıkışlı bir ilişki içerisindeyiz. Yapılan hatalar, düşülen yanlışlar var. Ama bir şeyler bitmedi. Aramızda hala devam ediyor dediği bir gündemden de geçtiğini bizlere söylüyor. Yani burada sizle ilgili durumlarına baktığımız zaman evet, bu zamana kadar olmayan eylemlerle gelmiş, aile sıkıntılarını size yana, yana hmm, size yansıtmış, size karşı birçok bahanelerle hatta bu konularla ilgili gelmiş. Artık ama mücadele etmesi gerektiğini, artık güçlü olması gerektiğine inandı ve ben açıkçası değnek dörtlüsüyle açılışı yaptığımız ve ee, kader çarkıyla sonlandırdığımız bir süreç, bir şeyler bitmedi, yarım kalmışlıklar var dediği gündemi olduğunu düşünüyorum. Peki size ne söylemek isterdi diyelim? Şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Yapamam. Egomu yenemiyorum.
Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi ve mutsuzum. Aslında dedik ya, birazcık da zor bir yapısı var. Yani zor bir yapısı var ya. Bir şeyleri yapmak istese de ben ne zaman istersem man- mantığı içerisinde ilerlemiş. Aslında mutsuz olduğunu, bir şeyleri egosu yüzünden yapamadığını, biraz da hayatında maddi sıkıntıları olduğunu ve aslında her şeyi düzelteceğini, kendisinin hala bazı konularda umudunun bitmediğini bizlere söylüyor. Size karşı niyetleri, gündemi, enerjisi bunlarmış. Peki, şimdi de üçüncü kişi, üçüncü durum, artık aranızda ne var ise engel olarak gördüğünüz. Bunlara karşı bir bakalım durumlar ne yöndeymiş. Bakalım bir adalet kartıyla verdi. Ya bakın, adalet kartının altı ne biliyor musunuz? Ayrılık, sona yaklaşmak, terk etmek veya terk edilmek dedi. Aa, hadi bakalım. Ne demek istedi bize? Aa, bak ikinci sırada gelensin benim için dedi. Çok merak ettim ne çıkacak burada. Sevilmeyen verdi. Yanlış yönlendirildim dedi ve duran hareketsizdim dedi. Aa. Ve bu insanla ilgili aşk mesajımız cazibe ve mutabakat verdi. Cazibe der ki, anın tadımını tam olarak çıkartacak ruh eşini kendine çekebilirsin. Ve mutabakat geçmişten birileri hayatına geri dönüyor dediği bir süreçten geçiyor. Aşk mesajları aslında cazibe bir. Burada bir cinsellik temamız var açıkçası. İki. Şimdi anlatacağız size ne olduğunu ama çok bariz bir şekilde burasını verdi. Şimdi üçüncü kişi, üçüncü durum.
Buna sizden baktığımızda bir kere enerjilerinden yine başlayacaksak eli kolu bağlı enerjilerini verdi. Eli kolu bağlı ve yanında bereket simgesi var. Yani elinin kolunu bağlı olduğu konularda ona uzatılmış bir el olduğunu ben düşünüyorum. Hayatının bolluğa, berekete ihtiyacı var ya da maddi sıkıntıları var. Buna dair bir süreçten geçildiğini bize söylüyor. Ama şimdi gözüme çarpan ne biliyor musunuz? Aklınızdaki kişi üçüncü durumda evli, nişanlı, sözlü e, olabilir. Birçoğunuzda böyle bir gündem olabilir. Burada sanki aile baskısının sonucu e, ya da işte kendisinin bereket anlamında, bolluk anlamında yaşadığı sıkıntılar sonucu bu ilişkiyi ciddi boyuta taşımış olabilir. Zaten adalet kartı da bize bunu anlatır. Der ki hata yaptım, yanlış yaptım. Şimdi baştan alacak olursak bu insan olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden uzaklaşmak istiyor. Ancak o zaman istediğim şeye ulaşacağım diyor. Ve açıkçası açılışımız dediğim gibi ikinci sırada gelen ile geldi. Benim için ikinci sırada gelen bir insansın. Ve üstü cinsellik kartı. Yani cinsellik uğruna benden, ben senden beraberim. Benim hiçbir zaman önceliğim sen olmadın. Olmayacaksın da. Evet, sana ufak bir kupa prensiyle geliyor. Ufak bir kupa, ufak bir duygu sundum. Hemen atladın, hemen kabul ettin dediği bir süreci var burada. Ve işte bu olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden sıyrılabilmem için sıyrıldığımda istediğim şeye ulaşacağım. Bunu da biliyorum dediği gündemi söz konusu. Ve şu anda gerçekten bir adalet arayışı içerisinde. Bir terazi elinde bunu ölçüp biçtiği bir gündem söz konusu. Ve terazinin altı dediğimiz gibi ayrılık, sona yaklaşma, terk etmek veya terk edilmekten ibaret olduğunu bize söylüyor. Hatta bu konuda bakın altında da bir yargılayıcı var. Bir şeyleri kendi içinde çok fazla yargıladığı, sorguladığı bir süreçten geçiyor ve işte bu durum benim aydınlanmama vesile oluyor diyor. Yani bu insan artık o karanlık süreçlerinden, artık o kabuklarından sıyrılarak bir aydınlanma mertebesine geldiğini, bir şeyleri bitirmek, bir şeylere hakkaniyetli, adaletli bir şekilde sonlandırmak istediğini söylüyor. Dedi ki evli olabilir bu insan. Evliyse de bir boşanma sürecine bu durum ilerletilmiş ya da ilerliyor da olabilir. Ve bir diğer bu üçüncü kişiye karşı, duruma karşı düşüncelerinde sevmeyerek evlendim diyor. Bakın ya da söz yaptım, nişan yaptım, evlilik teklif ettim. Ne varsa sevilmediğim, o da beni sevmiyor.
Ben de onu sevmiyorum. Ve bakın üstünde de sahicilik kartı var. Bu ilişkide, bu süreçte biz sahiciliğimizi kaybettik. Ve önümüze o kadar engeller çıktı ki ya da benim önüme o kadar engeller vardı ki. Burada ya aile kurbanı olan bir aklınızdaki kişi var, yine söylüyorum, ya da bolluk bereket anlamında önünde zorluk ve sıkıntı çeken bir kişi olduğu için bu alanda rahatlamak istediği için bu yola çıktığını söylüyor. Ama bu yola çıkmak da hem samimiyeti hem de sahiciliği arada kaybettirdiğini bizlere söylüyor. Yani bu ben değilim. Şu an içinde bulunduğum durum, yaptığım tavır, sergilediğim tutum. Bunu ne olarak adlandırırsak adlandıralım aslında ben bu kişilik değilim. Ben kendi sahiciliğimi, ben kendi özbenliğimi resmen kaybettim. Ve sevmediğim bir insandan bir evlilik yaptım ya da yapıyorum veya bu yolda ilerliyorum. Hikayenizde ne varsa. Ee, hep bu konuyu diyor yüzeysel bıraktım, üstün körü bıraktım. Yani bu konunun detayına inmedim. Bu konuyu enine boyuna ne biriyle tartıştım, ne biriyle konuştum, ne de kendi içimde enine koluna düşünerek çözüm aradım. Ama zaman içerisinde ben karşı tarafın beni sevdiğini hissetmeye başladım. İşte bu yüzden yenilenme enerjilerine giriyorum dediği bir süreci var. Yani olgun birinden aldığı yardım, yeniden ayağa kalkmak, yeniden canlanmak istiyor ve altıda yenilenme kartı. Yani özellikle üstün körü baktığı, bir şeyleri şöyle enine boyuna düşünmediği konularda bir yenilenme sürecine girerek hareket etmek istiyor. Açıkçası bunu da onu yani onu da bu enerjilerin içine iten e, aklınızdaki kişinin hayatına aldığı bu kişinin ona verdiği sevgi, yani sevgisini hissetmeye başladığında kendisi oturduğu yerden kalkıp bir şeyleri toparlamaya çalıştığını bizlere söylüyor. Ve şu anda e, çok fazla ego yaptığını ve kendine bakın yanlış yönlendirilmiş kartıyla geldi. Kendini çok fazla bu ilişki içerisinde yanlış yönlendirilmiş diyorum ya, birinin kafasına uymuş, birinin aklına uymuş. Ve burada da para yedilisi var yine. Para yedilisi biliyorsunuz. Ektiğinin karşılığını alamama, çalışma, çabalama, bu emeğin karşılığını alamama, bu emeğinin karşılığını görememe. Bir şeylere hep uzaktan seyirci kalma. İşte zaten bu zamana kadar böyle olmuş. Hep hiç hak etmediğini, hiç hak ettiğini alamamış. Hep hak etmediği şeylerle sınanıp denendiğini bizlere söylüyor. Bu yüzden hani hem ego yapıyor, hem kendini yanlış yönlendirilmiş istiyor, hem de yani arkadaştan olsun, kardeşten olsun gelecek bir yardım bekliyorum. Biriyle konuşmaya ihtiyacım var. Artık biriyle bir yakınlık kurup da derdimi tasamı anlatmak istiyorum dediği gündemi söz konusu. Ve bakın Burada yine bir duran ve hareketsiz kartı verdi. Yani çok fazla bu kişiyle, yani üçüncü kişi de varsa aranızda duran, hareketsiz, yanlış yönlendirilmiş, sevilmeyen, yargılama, adalet, ayrılık, sona yaklaşmak, cinsellik, ikinci sırada gelen bunların hepsi üçüncü sıra, e, üçüncü sırada olana, <laughs> üçüncü kişiye dair sunduğu seçenekler. Bakın sizlerde böyle bir açılım yoktu. Size dair bu kadar kötü bir şey hiçbir şey söylememişti. Burada hepsi resmen sıraya dizilmiş ve hepsini görün diye. Ee, size kaldırıyorum ki okuyun diye. Bakın burada da bir duran hareketsiz olduğunu. Ağzını burnunu resmen kapatmış, böyle maskelemiş. Onunla doğru düzgün muhatap olmadığını, konuşmadığını, ona karşı eylemsiz kaldığını bizlere söylüyor. Ve bu süreçte de diyor ki bak karamsarlık içerisindeyim. Bakın karanlıkla açtı burada, yine bir karamsarlıkla bitirdi. Sabırlı olup ne istediğimi dikkatlice değerlendirdiğim bir süreçteyim. Ben zeki bir insanım. Ben artık o zekamı kullanmasını bildiğim sürece e, mantıklı kararlar alabileceğim dediği ve bir şeyleri ufak da olsa tırmanmaya, ufak da olsa artık bir eylemselliğe, bir tırmanmaya, o zorlu yola çıkmaya çalıştığını bizlere söylüyor. Ben kesinlikle burada üçüncü kişiyle böyle mutlu, mesut bir ilişki, aşk ilişkisi, sevgi ilişkisi içerisinde olduğunu düşünmüyorum. Zaten ona dair de bir şey vermedi ve ayrılık, sona yaklaşmak, terk etmek ya da terk edilmek. Vademiz yirmi. Bu yirmi gün içerisinde, yirmi hafta içerisinde, ayın yirmili tarihlerinde, belki de videomuza denk geldikten yirmi saat sonra ya da saat yirmi sularında bu insanın bir şeyleri bitirdiğine şahit olabilirsiniz. Peki, üçüncü kişiye karşı ne söylemek istermiş diye, diyelim. İki kişi arasında kaldım diyor zaten. Aile, sevgili, aşk, mantık. Hepsinin arasında kaldı. Ya ailesi zorunluluğuyla yapılan bir ilişki, ya kendi sizle beraber onun arasında kaldığı bir ilişki, mantığıyla kendi arasında kaldığı bir ilişki sürecinden geçiyor. Aslında bu insana sana çok aşığım demiş. Yani onu sevdiğini söylemiş. İnkar etmiyor. Burada bir sevgi belirtisi, sevgi göstergesi. Çünkü hayatında bakın burada parayı alamadığını, burada bereketini kaybettiğini, ona bolluk bereket getirdiğini tabii ki bu yalanı söyleyecek. Ama hani e, burada yalnız kalmaya ihtiyacım da var dediği bir süreç var. Yani evet seviyorum demiş ama iki şey arasında kaldım diyor. Aile, sevgili, aşk, mantık vesaire vesaire. Bu yüzden benim şu anda yalnız kalıp kendimi bulma e, ihtiyacım var dediği gündemi söz konusu. Keza burada da sabırlı olup bir şeyleri daha dikkatlice değerlendirmeye çekilip de bir şeyleri yeniden yeşertmeye çalıştığını hayatında bizlere söyledi canlarım.
Evet canlar, üçüncü kişiye de duruma karşı da gündeminde bunlar hakimde. Sizler size uyanı sevgiyle alıp kabul ettiniz. Uymayanı evrene değişip dönüşmesi için geri iade ettiniz. Dediğimiz gibi bireysel danışmanlıklarımız hala devam ediyor. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Abone olan bütün gönül dostlarıma şimdiden teşekkür ederim. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.